Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl indirilir onu göstereceğim. Bazı yerleri gösteremedim ama ben bulabilirsiniz. Bu da. Merhaba de. Demek merhaba demiyorsun ha. Al lan bunu. Ben de gidiyorum.
Evet, hepinize merhaba. Bugün Gorebox'a nasıl mod yüklersiniz onu göstereceğim. Ee, hazırsak başlayalım hocam. İlk öncelikle interneti açmanız lazım. Hop, onu da öyle yapalım. Sonrasında bakın mod nokta i o'dan mod yüklemeyeceksiniz. Bak, mod nokta i o'dan değil. Çünkü oradan map falan yükleyebiliyorsunuz. Bekleyin, şimdi göstereceğim. Buradan buraya geliyoruz. Ben tabii önceden birkaç mod indirdim. Birkaç. Kesinlikle sekiz veya dört değil. Daha fazla da olabilir. Daha az da olabilir. Hadi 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 hadi. Hadi. Ha? Ha. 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 Neyse, şimdi Addons'a tıklıyoruz. Buradan Workshop'a tıklıyoruz. Buradan da Mod'a tıklıyoruz. Hmm, yeni şeyler gelmiş. Neyse. Bakın burada hayvani dehşetül vehşet şeyler var. Bu ne oğlum? Hem de hayvan gibi. Oğlum bu kadar fazla modu var mıydı lan? Oğlum bunlar mod değil ki. Bir dakika. Mod mod sen bana mod ver. Heh, tamam. Ben birkaç tane önceden indirmiştim.
Ben de diyor mu demiyor. Şey, ilk önce mesela ben şey diyorum ben de. Mesela hmm, mesela dur bir. Heh. Mesela bunun üstüne tıklıyorsunuz, bir de subscribe var ya, işte ismini tam okuyamadığım şey. Buna tıkladığınız zaman hesaba girmeniz lazım. Orada bilgilerinizi veriyorsunuz. Tabii ben verdiğim için tövbe estağfurullah, öyle de biraz yanlış oldu. Öyle yani. <laughs> Daha ne diyeyim. İşte Gmail'inizi yazmanız lazım oraya. Yazınca oluyor. Bu kadar. Hı. Hadi hazır gelmişken bunu indirelim bari. Ha bir de Gmail'inizi girdiğiniz zaman size bir kod gelecek. O kod e, nasıl yapabiliriz lan onu? O kodu yazmanız lazım. Öyle yani. <laughs> Başka bir şey yok. Büyük ihtimalle tam anlatamadım ama. Hatta gelin bir deneyelim. Mesela he bu arada indirdiniz ya. Direkt çalışmayacak bunlar. Bunları böyle ben yapıyorum. Obala cubala obala cubala obala cubala. Şu ok var ya, bir dakika. Nerede? Seni heh. Şu ok var ya, bu. Bu. Bura var ya, bura. İşte ora var ya. Oraya tıklıyorsunuz. Ben size girsin diyeceğim zannettim değil mi? Bura. Yazalım da. Evet, yazamadım ama olsun. Öyle yani. Buraya tıklıyorsunuz. Eğer hala olmadıysa oyundan çık gir yapın. Öyle düzeliyor. Bak mesela benimki olmadı. Eğer böyle olmadıysa bir dakika, hemen interneti kapatalım. Heh. Böyle yapın. Benim gibi çık gir yapın işte. Lü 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 lü. No. No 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 no. Ben neler kurmuştum lan, bir bakacağım.
Çünkü hatırlamıyorum. Hem bakarız, bir görürüz. Açılacak inşallah. Wow, Redux. Hmm. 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 Bir buna girelim. O mu kaldırılmamış mıydı? Modula gelmiş herhalde. Modla yapmışlar. Arkadaş adamlar da her şeyi modla yapıyor. Bir biz yapamadık ya. Ama etraf niye glitch lazım? Ne oluyor lan? Ee, abi Abi neden bu böyle? Sanırım biraz fazla mod kurdum. Merhaba. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ee, okey. Aa. Tövbe bismillah. Ne oluyor lan? Kaç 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 kaç. Vallahi adamlar deyip. Bir dakika. Gelin lan. Gel gel. Patlatırım lan evinizi. Evinizi sokturtmayın oğlum. Haydi lan. Patlatırım oğlum evinizi.
Acımam oğlum lan. Hatta bekle. Kreator mod sanki böyle yazılmıyor. Neden soru işareti var? Kapadım. Keşke kapamasaydım. Ölürsem ne olur? Hı. Ölemiyorum lan. Al. Oğlum ölemiyorum. Lan. Bir dakika. Vela ben çıkıyorum. <laughs> Korktum. Oğlum bu böyle bir modu mu var? Siz, siz oğlum çok az mod indirin yoksa benim gibi böyle bug'lar oluyor. No. No. He, bu da map mi yapabiliyoruz lan? Oğlum bu ne lan? Bir sürü gıdı gomiz gelmiş. Bunlar nasıl bir mod? Bir mod ne ya? Bir mod. Stamina. He. Açıl galiba. Heh. Şükür. Abicim bak ben bu benim sinirimi bozuyor. Hmm. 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 Ee, hiçbir şey olmaz. Hmm. Ee, ne değişti şimdi? Lan! Lan! Sen buralara nereden geldin? Bu meme olan kedi değil mi lan? Sen o i a i yapman lazım. Yapmıyor. Shop props diyor. Allah Allah. Testere?
Eee Eee ee, Goradol? Merhaba abi. Oğlum Tesla niye bıçak gibi gözüküyor?
Hey, what's going on?
Sanırım bıçak ama görünümünü değiştirmişler bunu. Ha bu şey. Yok lan.
Hey, what's going on?
Bu daha farklı. Ha bu şey. Eski versiyonu, okey. Bu ne?
Nice to see you.
Oha zombi. Bu ne? Oha. Oğlum çok iyiymiş lan. Ama multiplayer'de kullanırsanız bug falan olabiliyor galiba. Bak sen. Abi adamlar yapmış diyeceğim de bunlar ne birader? Hani bunlar ne? Bu ne mesela? Bu ne? Molotov. Molotov kokteyl. Attım. Bir de şey yazısı çıktı orada. Al. Molotov kokteyl. Kokteyl pardon. Hmm, bakalım bakalım. Burada herhangi bir zıkkımlık yok. Props. Burada yok. Props. Burada hiç yok. Oğlum şu, şu gitsin ya. Ne olur. Silahlarda yeni bir şey yok. Burada flashlight. Anladım abi. Tolgun. Evet. Neyse yani mod böyle. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olursunuz. Çok sevinirim. Hadi bay bay.